Sen var.
Evet. Çok amaçlı salon.
Baba sen var ki.
Tramvay. Tramvayın yanındayız. Panorama Samsun Dijital Gösterim Merkezi'ymiş. Oraya geldik.
Evet öyle.
Evet, Panorama. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin Panorama Müzesi. Tadilat nedeniyle
Tadilat nedeniyle kapalı. Da.
tadilat nedeniyle kapalıyız. Yine gezemedik. Evet kızlar. Gördünüz değil mi?
Evet.
Kapalıyız. Samsun'a kadar geldik ama
Müze siyah yok mu?
müzesi, evet müzemiz yokmuş. Kapalıymış.
Başka bir de var mı gelecek?
Evet. Müzemiz de kapalı çıktı.
Ama kahve yapsın şuraya görünmüyor.
Evet, güzel sahil turizm
Evet görünüyor.
yerleşim planı yazmışlar. İyi de olmuş. Şimdi bizim aa,
Gördüğümüz yerleri göstereyim mi?
şu anda biz Kurtuluş yolundayız.
Ve buraya.
Ayağıma basma.
Yap. Abi bak ben yüzme kursundayım. Abi bak ben yüzme kursundayım.
Şimdi liman girişine geçiyoruz.
Yavaşça suyun içine başımızı
Amazon köyü zaten geldiğimiz yerde.
başta ayak.
Aracı park ettiğimiz yer burada.
Suyun içine giydik.
Yani böyle mi? Tom Tom köyü.
Başta ayak çırpmaya.
Evet, orada daha bir sürü yer var.
Bir daha biraz çıkarayım. Suyun içine böyle girdik.
Hani şöyle çekeyim.
İlk önce otur, oturayım çocuklar. Çocuklar oturayım.
Gideceğimiz yerlerden biri
İlk önce çırpmaya başla.
Amanos Tepesi. Teleferikle çıkılıyor.
Amazoz tepesine.
Amazon adası bulunduğumuz yer, karavanı koyduğumuz yer orada. Amazon köyü de orada. Şu anda bulunduğumuz yer Kurtuluş Yolu.
Abi bak bana yemek. Düşersin çok iyi. Suyu.
Bandırma Müze, Gemi Müzesi var. Olanlar bunlar.
Girdik suya.